Son zamanlarda başta Twitter'da paylaşılan post sebebiyle olmak üzere herkesin bir şekilde haberdar olduğu bir mesele var. O da şu ki Buket Sena ve arkadaşının cenazesi. Olayın özeti şu şekilde. Buket kısa süre önce Cem adında yanılmıyorsam liseden tanıştı ve çok yakın olduğu, daha önce videolarında da gördüğümüz bir arkadaşını kaybediyor. Cenazeden birkaç gün sonra ise tatile gidiyor ve hiçbir şey olmamış gibi gayet mutlu paylaşımlar yapmaya, hayatını yaşamaya devam ediyor. O bahsettiğim ve tabiri caizse ortalığı karıştıran, alevlendiren, adeta kıyamete çeviren Twitter paylaşımında iddia edilen şey şu. Buket kendisine yöneltilen bir soruya veya yoruma cevaben eğer kötü hissedeceksem cenazeye gitmek zorunda değilim gibi bir açıklama yapıyor. Yani kendi mutluluğu için böylesi önemli bir durumda tırnak içinde bencillik yapmış oluyor. Paylaşım milyonlarca görüntülenme alıyor. Hem Twitter'da hem Instagram'da herkesin önüne düşüyor ve tahmin edebileceğiniz gibi insanlar deli gibi linçliyor. Şimdi buraya kadar bir haberi sunuyormuşçasına anlattım. Ee, şimdi biraz daha böyle doğaçlama, bilinç akışı şeklinde ilerleyeceğim. Şimdi durum şu. Ee, bugün yirmi dokuz Haziran. Bu linçten sonra Buket paylaşım yapmayı bıraktı. Ee, ilk defa sosyal medyaya kırgınım şeklinde bir yazı yazdı şekilde. Daha sonra son paylaşımlarının altına gelen işte yorumların bir kısmını silmekle uğraştı. Ee, ya da bilemiyoruz ama insanlar sürekli bunu söylüyor yine. Bugün de önceden çekildiğini bildiğimiz bir Cambly işbirliği ve kedi severken bir tane video koymuş sadece Instagram storiesine. Onun haricinde başka bir paylaşımı yok. İnsanlar işte onu savunan yorumlara karşı Buket fake'inden yazma ya da işte Buket'in arkadaşı mısın, ailesi misin gibi şeyler söylüyordu. Çünkü ilginç bazı detaylar vardı. Mesela bir tanesinde e, gerçekten Buket'in ağzından yazılmış gibi olan işte Buket arkadaşlık görevini fazlasıyla yaptı, işte bilmem hangi camiden işte cenazenin şurasına kadar gibi detaylarla dolu bir şey vardı. Ha, bu tabii ki orada bulunan ve e, böyle zor bir süreçte ona destek olmayan biri, destek olmak isteyen biri tarafından yazılmış da olabilir. E, Buket'in şu anda mental durumunu da tahmin edemeyiz. O yüzden bilemiyorum. Sadece böyle bir şey var demek için anlattım bunu. Şimdi ortalık çok karışık. E, isim benzerliği sebebiyle bir sürü insan Cem diye bahsedilince o şarkıcı olan arkadaşını vesaire zannetmişti. O değil. E, ama ben buraya fotoğrafını falan asla koymayacağım. Böyle kısmen magazinsel diyebileceğimiz e, interneti çalkalayan bir olayda vefat eden birine karşı saygısızlık olduğunu düşünüyorum. Çünkü insanlar sürekli merak ediyor. E, ama bu meraklarının makul bir sebebi yok bence. Yani e, ellerine ne geçecek o kişinin yüzü görüldüğünde, hesabı bulunduğunda onu da bilmiyorum. Neyse. Biraz durumu e, başka açılardan inceleyecek olursak aslında başka açıda değil, tam temel açısı ama insanlar genelde şunu söylüyordu. Zaten zaman zaman işte değiştiğine yönelik, e, bencilleştiğine, kendini e, çok ön plana koyduğuna dair yorumlar alıyordu Buket. İşte bakış açısının değiştiğini, artık işte kendini en ufak uza-, üzen, e, ona huzursuz hissettiren en küçük şeylere bile tahammülü olmadığı konusunda söylemleri oluyordu çünkü. Ben şahsi olarak, e, onu takip eden, zaman zaman videolarını izleyen, e, her konseptinden olmasa da bazılarından keyif alan, e, ve onu çoğunlukla samimi bulan bir insan olarak bu süreçte ne hissedeceğimi çok bilemedim aslında. E, hangi gerekçeyle olursa olsun, e, herkesin acıyla baş etme yöntemi tabii ki farklı. E, tatile gitmesinden bahsediyorum bu arada, o kafamın içinden söyledim o kısmı. Yani tatile gitme sebebi her ne olursa olsun. Belki kafasını dağıtmak istediği, belki arkadaşlar onu zorladı. Çünkü yakın zamanda da başka bir kayıp daha yaşamış. E, babaannesi sanıyorum birkaç ay önce vefat etmiş. Buna ihtiyaç duymuş olabilir. Gidip orada başka şeyler düşünmeye, delirmemek için ya da işte aşırı, e, acıdan, hani o hisleri yaşamamak için kaçmak istemiş olabilir. Bunların hepsi makul şeyler. Sadece şunu düşünüyorum. E, bu kadar etkileşimi yüksek bir insan, bu kadar takipçisi yüksek bir insan az çok biliyordur bence. E, tahmin edemediyse de çok büyük bir akıl tutulması slash talihsizlik, artık ne derseniz deyin. Senin her hareketinin seni takip eden belli bir kesim için, ki bu en azından binler, onun kalibresindeki bir influencer için bir anlamı var. Ee, bunu göze alması gerekiyordu. İnsanların laf söyleyeceğini tahmin edebilmesi gerekiyordu ki mesele burada şu da değil. İnsanlar laf söylediği için bir şeyleri saklasın demiyorum. Sadece yaptığı şey yine ona zarar verdi. Yine o korumak istediği huzuruna, mental sağlığına zarar verdi. Bir de, e, kim ne düşünürse düşünsün, benim ve eminim ki birçok insanın da görüşü şudur. Hani üstünden kayda değer bir süre geç, bu kayda değer de tabii ki göreceli ama birkaç gün değil. O konuda hemfikiriz zannediyorum. Makul bir süre geçtikten sonra devam etseydi paylaşımlar. Yani oradaki tatilini paylaşmasa ölmezdi. Herkes bunu diyor. Ee, yitirilen kişiye karşı bir saygı, onun ona ve ailesine, işte, e, geçirdiğin yıllara, o kişinin varlığına vesaire gibi düşünüyoruz. Olay kısaca bu şekilde. Daha da konuşulur. Ee, biraz daha süreceğe benziyor. Birkaç hafta daha işte takipten çıkan olmuştur vesaire vesaire. Bunu gündem yapanlar oldu. Ee, hasarı kontrol etmeye çalışıyor diyeyim. O aşamada ufak tefek paylaşımlarla yine böyle çok iyi bir süreçten geçmediğine eminim. Eminim kendini çok kötü hissediyordur çünkü bir sürü insan günde hem mesajla, hem yorumlara hem bir şekilde sürekli ona ulaşarak onu aslında bir noktada taciz ediyor. Hani bir insanla ilgili bir hayal kırıklığınız varsa bile e, bunu bu kadar baskıyla üstüne giderek mi yapmalısınız, o konuda emin değilim. Yani tabii ki insanlar bunun yanlış olduğunu dile getirebilir, onu eleştirebilir ama belki şu an sosyal medyadan uzak kalmak ona iyi gelebilirdi. Keşke öyle yapsaydı. Çünkü şu an telefonu elinden bırakamadığını zaman zaman düşünüyorum. Ya da story atmaya da bilirdi. İşte işbirliğinin evet zorundadır. Atıyorum o sponsorluğun belli bir tarihi olduğu için ki bu da e, biraz farklı bir konuya geçeceğim ama markalar için çok büyük bir dezavantaj. E, reklamı yapan kişinin Kitlesi tarafından böyle kötü e, tepkilere maruz kaldığı bir döneme denk gelmesi tarihin can sıkıcı. Çünkü insanların tekrar şu an bu konu e, bir arkadaşının vefa, vefat etmesi ve onun bencilliği gibi bir görünüm var. Ve böyle bir zamanda reklam, yani araya kaynaması, e, insanlar işte hala reklam derdindesin linci de ayrı gelecektir. Eminim ki geliyordur. Neyse yani markaya şu anda herhangi bir katkısı olamaz. Ondan bahsediyorum. Olsa da aşırı e, az ve diğer kazançlarına göre çok çok düşüktür. E, gerçi o parasını <laughs> almıştır da kazanç anlamında şundan bahsediyorum. O markaya sağlayacağı belli bir etkileşim vardır onun işte. Belli bir tıklama sayısı, belli bir üyelik sayısı vesaire vesaire. O şekilde. Bu dediğim gibi bir süre daha sıcak gündem olarak kalır ama zamanla elbette soğuyacaktır, unutulacaktır. Zaman zaman hatırlatıp e, tekrar başkalarının da öğrenmesini sağlayacak kişiler olacaktır. İşte kitlesinden ufak ufak kayıplar yine yaşayacaktır. Şu anda yaşadığı kadar olmasa da. Ee, şu şey konusu zaten çok eleştiriliyor. Tamam, en main karakter sizsiniz. Tamam, bu dünyada hiçbir şey sizi üzemez. Ee, zaten gelen yorumlarda da özellikle Twitter'da şey yazılıyordu. Ee, ortada vefat etmiş biri var. Ona bile üzülemeyecek kadar mı bencilleştiniz? Hani e, bu sıradan bir durum değil, bu günlük bir dert değil vesaire vesaire, biliyorsunuz zaten. Daha fazla dağıtmayacağım konuyu. Sadece böyle bir açıklama yapmak istedim. Nedense e, insanların böyle bir şey aratacağını düşünüyorum ve aratırlarsa eğer ben şahsen arasam böyle kısaca anlatan biri olsun isterdim. Bir de konuşasım vardı sanırım. Öyle anlatmış oldum. Ha bu arada e, hasar tespit dediğim muhabbet de şu, e, gelen tepkilere göre e, paylaşımlarının zamanını ayarlayacak. Yani şu an paylaşım yaptı mesela, linçler azalmış mı, ne seviyede, ne kadarına katlanabilir diye değerlendirecek. Ona göre bir süre daha işte sessiz kalmak, çok fazla kendini paylaşmamak gibi stratejiler izleyecek. Bu zaten internet aleminde alışkın olduğumuz bir senaryo, klasik.